Evine hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın? Rahat ettin mi yokken?
Sayılır. Tek sorun yiyecek bulamadım.
Niye? Dolapta vardı, çorba vardı. Niye yemedin?
İşkembe çorbası. Almayayım canım. Gerçekten nasıl içiyorsunuz onu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ağzın tadını hiç bilmiyorsun.
Bana hala güvenmiyorsun değil mi?
Sence?
Peki madem, al öyleyse. Sen de dursun. <laughs> Çok profesyonelsin.
Sen de öyle. İğnesini çıkarttım silahla güzel meydan okuyorsun.
Ama unutma. Kelepçeden kurtulmak benim maharetim.
İstesen hareket dahi edemezdin.
Hmm. Kelepçeden kurtulmamı ve böylece sözlerimde ne kadar samimi olduğumu görmek istedim.
Aferin sana.
Artık sakince konuşabilecek miyiz?
Bilmem.
Novak ne oldu? Yakaladın mı? Tek bir düşman yok. Savaştığınız küresel güçler ahtapotun kolları gibi. Sistem o kadar çıkarcı ki menfaatlere göre sürekli yeniden şekilleniyor. Değişmeyen tek şey Türkiye siyaseti.
Bunları biliyoruz. Bin yıldır aynı mevzu. Burada kimle iş tutuyorlar?
Tek bir merkez yok. Bunlara hizmet eden yüzlerce firma var. Ama en etkili olanı Ben G firması. Bu ve bunun gibi şirketler üzerinden bütün pis işlerini yürütüyorlar. Küresel taşımacılık işi yapıyor. Bu benim tespit edebildiğim tabii.
Hedef şaşırtmadığını nereden bileceğim?
Hatırlatırım, Martin'i benim sayemde öldürdün. Novak, onu da sayemde canlı ele geçirdin. Beyaz Melek'le ilgili şüphen kalmamıştır umarım.
Füze bilgisi de doğru çıktı. Sen bu ağın neresindesin küçük hanım?
Ben emirleri şifreyle aldım hep. Bu yüzden neye hizmet ettiğimi hiçbir zaman bilemedim. Artık telefonum kapalı.
Ha sen kiralık katilsin. Ne o zaman şimdi bu pişmanlık masalları falan?
Büyük resmi görmem zaman aldı. Biraz vicdan muhasebesi, biraz intikam arzusu, biraz da geçmişimin bagajlarından kurtulma isteği diyelim. Seni ikna etmem için daha ne yapmam lazım? Bütün söylediklerim doğru çıktı.
Bozuk saatte günde iki kez doğruyu gösterir.
Bu akşam gerçekleşecek çok önemli bir buluşma var. Bozuk saatten zamanını öğrenmek ister misin yüzbaşı?
Ne buluşması?